Buranın hali ne böyle? Bu kırmızı şeyler de ne? Şu yumurcakları durdurmalıyım. Olamaz, yere yapıştım. Ama hiçbir şey durduramaz beni. Şu slime'ları temizleyelim şimdi. Bir fikir geldi aklıma. İşte örümcek anne karşınızda. Elimdeki slime'ın yardımıyla diğer slime'ları topluyorum kolayca. Tüh, televizyon mahvoldu ama her yer tertemiz oldu. Slime'ları saklayayım bari. Hey, ne o elindeki? Slime'ı bulmuşlar bile. Kavanozumu bıraksana be. Çabuk verin onu bana. Slime yok bundan sonra. Hey, delik var bu karpuzda. Hadi çık bakalım dışarıya. Bu karpuz boşaldığına göre slime'ı saklayabilirim içine. Slime'ımız gitti. Of ya. Karpuzu koyayım şu masaya.
Hey çocuklar, neler oluyor?
Slime'ı bulmamız gerekiyor.
Şimdi karpuz kesme zamanı. Hey, bıçak içine sıkıştı. İmdat, yardım edin bana. Totom sıkıştı makinaya.
Olamazlar, bulmuşlar slime'ı. Merak etme, pisletmeyeceğiz etrafı. Dur, yardım edeyim sana.
Buz kolilerim geldi. Kamyona taşıyayım onları bari.
Sana yardım edelim mi? Olamaz, düğmem gitti.
Hey, bu nereden geldi?
Sana yardım edeyim mi?
Çok teşekkür ederim sana.
Şu dandik şeye baksanıza. İşte bu da benimki. Bakın neler yapacağım şimdi. Ben gerçekten harikayım. Hem de kaslıdır kollarım. Şimdi spor zamanı.
Vay be, çok havalı. Ay, çok soğukmuş ya.
Hallederim ben, bırak bana. İşte dondurmalar da burada.
Aslan, sen bir tanesin ya.
Hey, bize baksanıza.
Elmaları vuracağız tabancalarımızla. Burada neler oluyor? Kafama elma yağıyor.
Ne kadar şapşallar be. Dev dondurmam nerede?
Hey, onu bize versene.
Aslanın hakkı o bir kere. Vay be, harika. Of, eriyip gitti ya. Neyse, haydi havuza.
Hadi çocuklar, atlayın suya.
Bizim karnımız acıktı galiba.
Şimdilik unutun pizzayı. Hadi atın bakalım kulaçlarınızı. Hey, nereye gidiyorsunuz ya?
Bir dilim alabilir miyim acaba? Pizzamı geri ver bana.
Tamam, verdim. Çıldırma.
Bu pizza benim ağzıma, bu bone ise senin kafana. Ne sakladım bakalım boneye? Hey, pizza sokmuş içine. Pizzanı geri almak için çabucak suya girmelisin. Hadi bakalım, dizilin yanıma. Bir, iki, üç. Atlayın suya. Bu sefer ben kandıracağım sizi. Hey, bu pizza çok lezzetli. Boyutu da öyle büyük ki suda bile taşıyor beni. Şu yumurcaklara baksana, yüzmeyi öğrendiler anında. İşleri biraz kızıştıralım, biraz hızlanmaya başlayalım.
Ne kadar hızlılar baksana. Asla yarışamayız onlarla.
Aferin, yüzmeyi öğrendiniz. Hatta madalyayı bile hak ettiniz.
Madalyalar altın galiba.
Hadi pizza alalım bunlarla.
Bize kocaman bir pizza.
Hey, şuna bak, harika. Bugün yüzüyoruz birlikte.
Evlat, bir çörek versene.
Tabii ki polis amca. İşte çöreklerim burada.
Hey, çöreklere baksana. Bunun tadı nasıl acaba? Amanın, ne oluyor ya? İmdat, yardım edin bana. Oh, durdum sonunda. Hey, merhaba aslan amca.
Evlat, can simidin yoksa maalesef giremezsin suya.
Çörek mi getirdin bana? Aa, hiç batmıyor aşağıya. Bir fikir geldi aklıma. Dev bir çörek yapar mısın bana?
İşte dev çörek karşınızda.
Hey, dur bakalım orada. Can simidin olduğuna göre havuza girebilirsin sen de.
Ayaklarım kremaya batınca çok leziz oldular kanımca. Şimdi çörek yeme vakti. Biz de çörek yiyelim mi? Bu çörek çok lezzetli. Batıyorum. Kurtarın beni.
Hadi tak bunları kollarına.
Hey, ne oluyor ya?
Suda badminton oynuyoruz. Birlikte çok eğleniyoruz. Kuyruğuyla vurdu topa. Ama çok yavaş baksanıza. Nereye gidiyor bu ya? Oh be, durdu sonunda. Gidip onu alayım. Yavru aslan dur bakalım. Girdaba yaklaşmıyorsun değil mi? Biliyorsun bu çok tehlikeli. Hey, ne oluyor ya? İmdat! Yardım edin bana. Annem nerede? Yok mu gören kimse?
Yemekler getirdim sana. Hadi at hepsini ağzına. Ye hepsini, durma.
Hadi baba, asılsana.
Demek buldunuz bizi. Ama onu götüremezsiniz ki.
Maalesef onu kaldıramıyorum. Ama ne yapacağımı biliyorum. İşte balon gibi şişti. Şimdi kaldırır kendi kendini.
Demek onu kurtardın ama benden kaçamayacaksın.
İmdat! Yardım edin bana. Sonum geldi galiba.
Acaba bu ne ki? Aa, çevirmesi çok eğlenceli.
Hadi uç bakalım uzağa.
Hapsettim onu kavanoza.
Hadi badminton oynayalım. Bugün yüzeceğim havuzda. Bu su buz gibi ya. Çok üşüdüm anneciğim.
Havuzun ısısını yükseltelim. İşte sıcacık oldu bile.
Hadi hemen atlayalım içine.
Hava çok sıcak. Çok terledim. Hadi baba serinleyelim. Hey, bu da ne böyle? Yanıyor bu havuz be. Hemen ısısını düşürmeliyiz. Böylece biraz serinleyebiliriz.
Bir şey yapmalıyız havuz konusunda.
Bir fikir geldi aklıma. Hemen vincimi getireyim. Havuzu ortadan ikiye böleyim. İşte hallettim bile. Herkes yüzebilir istediği yerde. Hava bozuluyor galiba. Kar yağıyor. Baksanıza. Üşümeye başladım burada.
Çekinmeyin, gelin yanımıza.
Oh be, rahatladım.
Ben bu tarafta takılacağım. Eyvah, oğluşum dondu.
Hemen çözmeliyiz onu.
Saç kurutma makineleriyle.
Buzu eritelim güzelce.
Nasıl? Güzel yüzüyorum değil mi? Spreyle duvar boyuyorum. Şu anda çok eğleniyorum.
Seni gidi yaramaz hergele. Hadi düş bakayım peşime. Merdivenleri boya bakalım.
Önce ücretimi alayım. Süper bir fikir var aklımda. Karıştıralım boyaları makinede. Her basamak farklı renkte. Çok güzel olacak bence. Bu ayakkabı ne yapıyor burada? Özür dilerim polis amca. Neyse, işimize devam edelim. Hey Ork amca, bitirdim.
Vay, süper olmuş gerçekten de. Eline sağlık hergele. E boyalı değil hepsi. Bu aslan işi bitirmemiş ki. Gününü göstermeliyim ona. Polis bey, lütfen gelin buraya. Bu aslan paramı aldı ama verdiğim işi tamamlamadı.
Nasıl oldu bu ya? Amca bak ne var burada? Oh be, polisi atlattım. Şimdi şu işi tamamlayayım. Burası makine odası galiba. Hey, baksanıza şu fırçalara. Şu kovayı buradan kaldıralım. Fırçaları boyayla dolduralım. Merdivenler boyanmaya başladı.
Hey, böyle çıkamazsınız yukarı. Bu çocuklar şapşal galiba. Yürüyen merdiven var burada. Eyvah, baksanıza şuraya. Boya bulaştırmışlar her yana. Ama güzel görünüyor galiba.
Yarış başlasın hadi. Kim yiyecek en çok sosisliği? Durun, süre bitti. Dişi domuz galip geldi.
Olamaz. Kimse yenemez beni. İştahımı göreceksiniz şimdi. Artık yiyemiyorum ya. Nasıl yiyebilirim daha fazla? Aklıma bir fikir geldi. Hadi yemekler, girin içeri. Ve aslan galip geliyor. Ay of, midem ağrıyor. Çok yedim galiba doktor. Acayip midem ağrıyor.
Çıkar bakayım çorabını. Bu senin miden, tamam mı? Eğer yersen çok fazla miden şişer işte sonra.
No, no, no.
Sadece doyacak kadar yemelisin. Böylece mideni şişirmezsin.
Teşekkürler, iyi bilgi.
Hey aslan, beraber yiyelim mi? Koşu bandını çalıştıralım. Yorulmadan makarnayı yutalım. Bu taktiği çok beğendim. Hemen ben de denemeliyim. Çok yavaş, bu ne ya?
Hey, fazla bastın tuşa. Galiba duymadı beni. Neyse, gitme vakti.